Kısaca kendinizden ve şu an yaptığınız işten bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben Yavuz Çelik, bin dokuz yüz doksan beş yılında başladığım iş hayatında otuzuncu yılındayım. Bu otuz yılın neredeyse tamamı insan kaynakları alanında ve özellikle de bankacılık insan kaynaklarında geçti. Son on iki yıldır Fibabanka'da hem insan kaynakları hem de güvenlikten sorumlu yönetici olarak çalışıyorum.
İnsan kaynakları alanına yönelmenizde hangi deneyimler etkili oldu?
Esasında ben insan kaynaklarını seçmeye üniversitenin son sınıfında karar verdim. Bunda da temel etken kariyer günlerine katılmam, İ K profesyonellerini dinlemem oldu. Üniversite bitince insan kaynaklarında bir yüksek lisans programına katıldım. Sonrasında da bir yıl yurt dışında hem dil eğitimi hem de insan kaynakları ile ilgili sertifika eğitimi aldım. Bunlar da beni insan kaynakları alanına yönelten temel faktörler oldu.
Kariyerinizde sizi en çok etkileyen dönüm noktası veya deneyim hangisiydi?
Esasında belki de yaptığım ilk iş görüşmesiydi. Yurt dışından dönüp askerliğimi tamamladıktan sonra iş arayışı başladı doğal olarak. Bu arayış sırasında da hep insan kaynakları alanına yönlenmiştim. Ve insan kaynaklarında da bir holdingin o zamanki en üst insan kaynakları yöneticisiyle görüşme fırsatım oldu. Ben o holdingin insan kaynaklarına girmek istiyordum. Fakat ilgili yönetici beni bir işveren sendikasına yönlendirdi. Kendisi orada yönetim kurulu başkan yardımcısıymış. Onu da sonra öğrendim. Ve benim ilk iş deneyimim esasında bir işveren sendikasındaydı. Bunun bana paha biçilmez bir deneyim sağlama imkanı oldu. Yaşadığımız ekonomik krizler, bunların hem çalışan hem patron gözünden ne farklı anlamları oldu, krizlerin aşılmasındaki liderlik yöntemleri, bunların hepsini bu işveren sendikasında deneyimledim. Esasında bu da benim daha iyi bir insan kaynakları yöneticisi olmamın altındaki temel faktörü oluşturdu.
Fibabanka'da yürüttüğünüz önemli bir insan kaynakları projesini anlatabilir misiniz?
Esasında Fibabanka'da yürüttüğümüz bir tane önemli insan kaynakları projesi yok. Birçok proje var. Son on iki yıldır o günün şartlarına ve kurumun gereksinimlerine göre birçok insan kaynakları projesine ekibimizle birlikte imza attık. Bunların içerisinde neler var? Bir Fintern Future Talent programı var. Bu teknoloji yeni mezunlarını bankaya kazandırmak için yaptığımız bir program. Bunun dışında Fibabanka Akademi ve dijital eğitimlerimiz var. Şu anda bütün artık eğitimlerimizi dijital platformlar üzerinden veriyoruz. Esnek yan haklar programımız var. Bu özellikle bankacılık alanında çok kullanılan bir program değil. Çalışanlar yan haklarının bazılarından vazgeçerek diğer yan hakları, istedikleri yan hakları çoğaltabiliyorlar. Kısaca böyle özetleyebilirim.
Ailecek Fibabankalı staj programı var. Bu da çok güzel bir program. Banka çalışanlarının çocukları ilk iş deneyimlerini anne ve babalarının yanında yapıyorlar. Bir hafta boyunca böyle bir staj programına devam ediyorlar. Bizde bir veri tazminatı uygulaması var. Biz yabancı dile bir tazminat vermiyoruz ama veri okuryazarlığına çok önem veren bir bankayız ve dolayısıyla da üniversitelerle yaptığımız işbirlikleriyle veri tazminatı uygulamasına geçtik. Gelişim ve akademik teşviklerimiz var. Burada bir yüksek lisans veya doktora programına başlarsanız, bir makale yazarsanız, bankacılık alanıyla ilgili bir podcast yayınlarsanız bunların hepsine bir teşvik veriyor banka. Çalışan bağlılığını arttırma çalışmalarımız var. Biz her sene çalışan bağlılığı konusunda çalışanlarımızdan geri bildirimleri alıp bunları sahayı dinledikten sonra sorunlarını çözmekle ilgili birçok odak grup yaparak çalışanların genel sorunlarını çözmeye çalışan bir bankayız. Ayrıca kadınlarla ilgili de eşitlik politikalarımız ve kadın istihdamı önceliklendiren çalışmalarımız var. Kısaca böyle özetleyebilirim.
Çalışan seçimi ve performans takibi sırasında öncelik verdiğiniz konular nelerdir?
Şimdi esasında çalışan seçimi konusu iki taraflı bir konu. Her kurum gibi biz de en yetenekli çalışanı bulup istihdam etmeye çalışırken bizim için aday statüsündeki olan kişi de bizi seçip seçmemeye karar veriyor. Yani Fibabanka olarak işe alımda öncelikle adayın çalışacağı birime uygun yetkinlik setlerine ne kadar uyduğuna bakıyoruz. Doğru işe alım süreci herkesin düşündüğü gibi esasında bir iş ilanının verilmesiyle başlayan bir süreç değil. Adayın çalışacağı birimi, oradaki diğer çalışanları, yöneticinin iş yapış şeklini, kısaca o birimin mikro environment'ını çok iyi anlamak gerekiyor. Daha sonra da bu bölüme uygun olarak çalışacak kişileri doğru seçmeye geliyor konu. Performans bizde süreklilik ifade eden bir süreç. Yani senede bir kere bir performans değerlendirilmesi, bir saatlik bir görüşmeyle kişiye geçmiş bir senesinin geri bildirimini vererek ilerleyen bir süreç değil. Anlık olduğunda performans değerlendirmesinin çalışana büyük yararı var. Yani o geri bildirimleri anında verebiliyorsanız ve çalışandan bunun karşılığını anında alabiliyorsanız bu çok değerli. Benim kişisel olarak performans sistemine bakışım her zaman, o zaman yüksek lisans yaparken bunu bir profesörüm söylemişti. Demişti ki insan gibi duygu ağlarıyla örülü bir varlığı tam olarak değerlendirilecek bir sistem, bir performans sistemi hiçbir zaman olmayacak. Bu gerçekten doğru. Performans sistemlerinin hiçbiri çalışanları yüzde yüz değerlendiremez. Ama kurumsal yapılar içerisinde bu performans sistemlerinin olması gerekiyor. Şu andaki mevcut teknoloji bizi performans sistemiyle çalışanları değerlendirmekte daha çok yardımcı oluyor. Ama benim temel inancım hiçbir zaman insan gibi bir varlığı yüzde yüz değerlendirecek bir performans sistemimiz olmayacak.
Çalışan geri bildirimleri ve lider adaylarının planlanması organizasyon için nasıl bir değer yaratıyor?
Şöyle bir değer yaratıyor. Şimdi çalışanlar kendilerine doğru şekilde, daha önceki performans sistemini konuşurken bahsetmiştim. Çalışanlar kendilerine doğru şekilde geri bildirim verildiğinde kendilerini değerli hissediyorlar ve yaptıkları işi daha etkin yapma konusunda mesafe kaydediyorlar. O yüzden geri bildirim kültürünü yaratmak için tasarladığımız eğitimler tüm yöneticilerimize veriliyor. Yönetici bu eğitimlerde çalışanına nasıl geri bildirim vereceğini, bu süreci nasıl yönetebileceğini, çalışanının performansını nasıl yükseltebileceğini, çalışanına geliştirmesi gereken bir konuyu anlatırken neler söyleyeceğini, doğru cümleleri nasıl seçeceğini hep bu eğitimler sırasında öğreniyor. Ayrıca talent dediğimiz yüksek performanslı çalışanlarımızı ve geleceğin liderlerini belirlemek için yaptığımız çalışmalara destek olması için de bankanın Fiba Holding bünyesinde yönettiği Fiba Up diye de bir projemiz var. Bu Fiba Up projesine Fiba Holding şirketlerinin yüksek performanslı çalışanları katılarak geleceğin liderleri olarak hazırlanıyorlar.
İnsan kaynakları süreçlerine teknolojiyi ve yapay zekâyı dâhil ederken nasıl bir yaklaşım izliyorsunuz?
Öncelikle insan kaynakları süreçlerinde teknolojiyi nerelere adapte edeceğiz, nereleri önceliklendireceğiz? Bunun için bir stratejik bakış açısı kurmamız gerekiyor. Yani biz yapay zekayı kullanılarak öncelikle insan kaynaklarında hangi problemlerimizi çözmek istiyoruz? Çünkü esasında birçok alanda birçok problem var. Bunları bankanın, daha doğrusu kurumun stratejik hedefleri doğrultusunda önceliklendiriyoruz. Yani işe alımda zaman kazanmak mı, çalışan deneyiminde daha yüksek skor elde etmek mi, yetenek yönetimini güçlendirmek mi, eğitimler mi? Bunların hepsini aynı anda yapmak da mümkün ama bu gerçekten çok büyük bir bütçe istiyor. Dolayısıyla bunu smart olarak önceliklendiriyoruz. İ K stratejisiyle yapay zekanın uyumunu sağlamaya çalışıyoruz. Dijital araçların şirketin genel dönüşüm ve insan odaklı yaklaşımına uyumlu olmasına dikkat ediyoruz. Diğer bir konuda biliyorsunuz yapay zeka teknolojilerinin doğru veriyi size vermesi için o verinin kaliteli olarak içeri işlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla İ K verileri bu sistemlere yüklerken bunu temizlemek ve standart hale getirmekle yükümlü. Buna çok dikkat ediyoruz. Mevcut insan kaynakları sistemleriyle uyumlu çalışacak yapay zekalara öncelik veriyoruz. İşe alımda, performans yönetiminde, eğitim ve gelişimde, çalışan deneyiminde, ücret ve yan haklarda bütün bu yapay zeka teknolojilerini stratejik bakış açısıyla uyumlu olarak kullanmaya dikkat ediyoruz.
İnsan kaynakları alanında kullandığınız araçlar ve yazılımlar günlük işlerinizi ve süreçleri daha verimli hale getirmede nasıl yardımcı oluyor?
<laughs> Şey dermişim, çok yardımcı oluyor. <laughs> Tabii şöyle, özellikle bizim kağıt kürek işleri dediğimiz bu operasyonel ve rutin işler var ya, bu rutin işleri biz robot yazılımlarla artık çalışan üzerinden alıp daha metodik bir halde uygulamaya gayret ediyoruz. Mesela insan kaynaklarından istenilen rutin raporlar vardır. Bütün bölümler insan kaynaklarından bu raporları belirli dönemlerde isterler. Biz bunları artık dashboardlara yükleyerek kim hangi raporu bizden isteyecekse bize sormadan oradan çekmesini sağlayacak sistemleri kurmaya çalışıyoruz. Mesela insan kaynaklarından gene böyle yaz dönemi geldiğinde herkes vize başvurusu için vize evrakları ister. Bunları bu robot yazılımlarla herkesin kendi evrağını toplayıp bizim sadece imza atacağımız süreçlere getirdik. Bunları kolaylaştırıyoruz. Yani bu günlük işler, özellikle kağıt kürek işlerini daha azaltarak çalışanın daha verimli, etkin, geleceğin İ K stratejisini kurgulayacak işlere odaklanmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Organizasyonda iş birliği ve sürekli gelişim kültürünü desteklemek için neler yapıyorsunuz?
Bu soruya cevap vermeden önce Fibabanka özelinde bir şey açıklamam gerekiyor. Biz full uzaktan çalışan bir kurumuz. Yani iki bin yirmi Mart'ta pandemi beraber biz genel müdürlüğü kapattık ve ondan sonra açmadık. Yani biz hibrit düzende değiliz. Efendime söyleyeyim, full bankaya gelen bir düzende değiliz. Biz full uzaktan çalışan bir bankayız. Dolayısıyla öncelikle liderlerin bu full uzaktan çalışma modelini sahiplenmesi ve bu modele uygun olarak davranmasını bekliyoruz. Genel beklentimiz şöyle: çalışanlara hata yapmaktan korkmayacakları ve fikirlerini rahatça ifade edebilecekleri, psikolojik olarak kendilerini rahat hissedebilecekleri bir ortam hazırlamaya öncelik veriyoruz. Çünkü ancak böyle bir ortam hazırlanırsa çalışan gerçekten etkin ve yüksek performanslı olarak işini yapabiliyor. Bunun için de mentorluk ve koçluk süreçlerine değer veriyoruz. Banka içerisinde isteyen arkadaşlarımızı holdingle beraber kurguladığımız bir mentorluk ve koçluk sürecine alıyoruz. Çalışanlarımızın kendi kariyerlerini destekleyecek eğitim programlarını almalarına öncelik veriyoruz. Çalışan bağlılığı ve memnuniyeti anketinde bize gelen eleştirileri, neleri daha iyi yapmamız gerektiği konularla ilgili odak grupları alıp onları düzeltiyoruz. Yani toplam bütün banka genelinde bir ortak çalışma kültürü yaratmaya önceliklendiriyoruz. Ama dediğim gibi full uzaktan bir çalışan bir banka olduğumuz için bu kültürü oturtturmak çok da kolay olmuyor bizim için.
Günlük işlerinizi yürütürken çalışanlarla iletişimi ve süreçleri daha verimli hale getirmek için hangi yöntemleri kullanıyorsunuz?
Şimdi çalışanlarla iletişimi ve süreçleri daha verimli hale getirirken öncelikle şuna dikkat ediyoruz. İnsan kaynakları olarak çalışanlara güven vermek ve karşılaştıkları sorunlarda insan kaynaklarına başvurabilecekleri, destek alabilecekleri bir birim olarak hissettirmek çok önemli. İnsan kaynakları her zaman çalışanın nabzını tutan ve yönetim ile çalışan arasındaki dengeyi sağlayan bir bölüm olmalı. Bu işin temelinde ne var? Sahayı dinlemek ve iletilen sorunları hızlıca çözmek. Çözemiyorsak da şeffaf paylaşımla bunları çalışanlara söylemek. Biz ayrıca birçok konuda kolay ulaşılan bir İ K olmayı hedefledik. Yani herhangi bir çalışan istediği zaman bir telefonla, bir maille bana ulaşıp derdini anlatabilir. Ve gerçekten de bunun çözülmesi için bizim çaba gösterdiğimize emin olabilir. Bunu, bu hissi çalışana geçirirseniz o zaman çalışanlarla iletişimi çok daha verimli hale getirebiliyorsunuz. Bunun için artık kullandığımız teknolojiler de bize yardımcı oluyor. Ve bu teknolojileri de kullanarak işte yaptığımız Zoom'larla, town hall'larla, efendime söyleyeyim birimler özelinde yaptığımız çalışmalarla hep çalışanlarla iletişimi güçlendirip daha kolay bir şekilde ve sorunları şeffaf şekilde çözebileceğimiz ortamı yaratmaya çalışıyoruz.
Ekiplerin yeteneklerini geliştirmek ve güçlendirmek için hangi yaklaşımları tercih ediyorsunuz?
Şimdi bizim bir vizyonumuz var. O da bankacılık lisansına sahip bir teknoloji şirketi olmak. Bu yolda da dijitalleşme, teknolojiyi kullanma alanında çalışanlarımızı özel olarak eğitmeye çalışıyoruz. Onlara bu yetkinlikleri kazandırmaya çalışıyoruz. Bu yetkinliklerle eşleştirdiğimiz e-eğitimlerimiz var. Videolar, makaleler, podcastleri çalışanlarımızın kullanabileceği ortak alanlara kaynak olarak sunuyoruz ve bir self-servis yaklaşımı belirliyoruz. Bankamızın ihtiyaçlarını teknolojik gelişmeler ışığında yeni teknik ve becerileri oluşturmak üzere çeşitli reskilling ve upskilling projeleri yönetiyoruz. Bu projelerle beraber çalışanlarımızın bankanın gitmek istediği yerde sahip olması gereken yetkinliklere ulaştırmaya çalışıyoruz.
İnsan kaynakları alanında çalışanlara veya liderlik yolunda ilerleyen profesyonellere vermek istediğiniz en önemli tavsiye nedir?
Benim otuz sene önce başladığım insan kaynakları ile şu andaki insan kaynakları doğal olarak çok farklı. Ama hayatta değişmeyen bazı kurallar var. Mesela bu kurallardan bir tanesi benim herkese gelip benden tavsiye istediklerinde söylediğim ilk şey, hayatın her alanında başarılı olmak istiyorsan, bu iş hayatında da olabilir, özel hayatında da olabilir, aileyle de ilgili olabilir. Önce hayatında dengeyi kuracaksın. Bu eskiden de böyleydi, şimdi de böyle. Öncelikle insanları anlamaya çalışacaksın. Sana söylediği cümlelerin altında yatan gerçek sebepleri bulmaya çalışacaksın. Mevcut durumda bu Eskiden daha çok sezgilerle yapılan bir süreçti. Yani deneyimle oluyordu ama artık teknolojiyi de kullanarak bu süreçleri daha iyi yönetebilir hale geldik. Esasında şu andaki insan kaynaklarında başarılı olmak hem insanı anlamak hem de teknolojiyi yönetmek arasındaki dengeyi kurmaktan geçiyor. Yani insan kaynaklarının temel rolü, insan kaynakları profesyonellerinin öncelikle dikkat etmesi gereken konu şu: bizim insanı görünür kılmaya çalışmalıyız. Her insanın kendine göre şekillenmiş bir mizaç ve karakteri var. Bunu öncelikle çok iyi anlamalıyız. Bunu anladığımız zaman biz o insanla ilgili doğru kararları verebilir hale gelebiliriz. Zaten şu andaki teknoloji bize birçok konuda data sağlıyor. Biz eskiye göre bu teknolojiyi karar alırken datayı çok daha fazla kullanıyoruz. Ama burada dikkat etmemiz gereken konu şu. Sadece datayla veya gördüğümüz şeyler üzerinden değil, insanların duygularını da anlayarak, yani esasında biraz işin içine de sezgiyi de katarak, bunun arasındaki dengeyi kurarak insanlarla ilgili kararlarımızı vermeliyiz. İ K'nın geleceği esasında teknolojik ilerlemeler ile duygusal zeka arasında bir uyum sağlamakta yatıyor. Bunu şöyle söyleyebiliriz, bir tekno duygusal denge sağlamak diyeyim ben size. Yani bu tekno duygusal dengeyi sağlayan insan kaynakçılar ileride gerçekten başarılı olacak kişiler olacak.
Katılımınız için çok teşekkür ederim Yavuz Bey.
Teşekkür ederim bu zevkli ve harika sohbet için.